Akıllı merdiven aydınlatması B T sıfır beş hem Android hem iOS destekler. Bu modüle bağlan diyoruz. Şifresi yok. Otomatik bağlanır. Bağlan dedim. Buradan bağlan dedikten sonra böyle bir menü gelir. Hemen bağlandı gördüğünüz gibi. Devam et dedim. Etti. Tüm ışıklar aç. Açar. Kapat. Kapatır. Buradan animasyonlar var. Buradan hızını azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Bakın yavaşlattım. Tekrar hızlandırdım. Buradan yanma hızını, bekleme süresini, sönme süresini, sönme hızını değiştirebiliyorsunuz. Animasyon tekrarını da buradan yapabiliyorsunuz. Evet, buradan kapattık. Buradan farklı animasyonlar var. Kapattım. Evet, burada animasyonlar var. Evet, buradan kapattık. Buradan farklı animasyon yine. Aşağıdan yak, yukarıdan yak. Kapattık. Bu da farklı bir animasyon. Kapattım. Bu da farklı bir flash, her tarafta rastgele çakar. Çok güzel, hoş bir görüntüsü var. Evet, buradan tüm ışıkları kapattım. Buradan e, hemen bir hareket verelim sensörümüze. Hareket verdim iki sensöre birden. Aynı anda hem alttan hem üstten yanar. Bakın yavaşlattım şu an. Gördüğünüz gibi yavaşladı. Hızlandırdım tekrar. Bu e, bekleme süresi, bu yanık kalma süresi, bu sönme hızı. Bakın sönme hızını bir nokta üç saniye yaptım. Beklerken yaptığımız program geçerli olmaz. E, yani yanık beklerken. Diğer konularda sönükse geçerli olur bütün programlar. Evet, şu an bekleme modunda. Bekleme süresi, yanık kalma süresi bittikten sonra iki taraftan da yumuşak bir şekilde gördüğünüz gibi sönüyor. Bakın yavaşlattım. Daha da yavaşladı. Bakın hızlandıracağım şimdi. Hızlandırdım. O da bitti. Devre de bitti. Evet, şimdi bekleme süresini minimum aldım. Sönme hızını da minimum aldım. Yanma süresini de minimum aldım. Gördüğünüz gibi hepsini en aza indirdim. Bakın ne olacak. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yandı. Beklemeden sönüyor. Hemen artırdım. Gördüğünüz gibi artırdım. Bekleme, yani sönme hızını artırdım. Buradan bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Sensörler tabii faal vaziyette. Sensör hareketlerini buradan da yapabiliyorsunuz. Bu telefon olmadığında sistem kendini otomatik çalıştırıyor gördüğünüz gibi. Cumali Bey hayırlı uğurlu olsun. Sizin üç tane kartınızın üçü de hazır. E, diğer kartlarınız basamak ayarlı. Bu e, ışık modülü. Evet, ışık modülünden de bahsedeyim. Işık modülü buradan tek ışık yanıyorsa gece modunda, çift ışık yanıyorsa gündüz moduna aldım. Şu an çift ışık yandı. Gündüz modundayken sensörler hareket algılarsa nasıl tepki verir ona bakalım. Gördüğünüz gibi bir ve son basamak bir kez flaş yakar. Basamak sayısı kadar saniye bekler. Yani basamak sayısı on altı ise on altı saniye bekler. on altı saniyeden sonra bir ve son basamak uzun bir flaş yakarak sistem devreye girer. Eğer gündüzse yine gündüz olarak çalışır, gece ise gece olarak çalışır. Evet, devreye girdi. Bu şekilde hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın.